11'e yaklaşırken emekliye zam oranlarının ne olacağı merak ediliyordu. Beklenen zam oranı açıklaması Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi. 2011'deki zam oranına göre emekliye %4 gibi komik bir artış düşünülüyor.
Görevimizin yazılı doküman yoluyla yapmış oldukları bilgi ve izahat taleplerinin tamamen elektronik ortamda hazırlanması.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 2011 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu tasarısını Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sundu.
Yılda yaklaşık 30 bin görüş istenen bu sistemde mükellefler bundan böyle
Bakan Şimşek, bu bütçenin kamu görevlilerini ve emeklileri gözeten bir bütçe olduğunu dile getirdi ancak açıkladığı komik orandaki zam söylenen sözün havada kaldığını gösterdi.
çünkü gelir dairesinin yapması gereken çok çok daha önemli işler var.
Şimşek, kamu görevlilerinin maaşlarında Ocak ve Temmuz aylarında %4'er oranında artış sağlanacağını bildirdi. Bakan Şimşek, yapılacak artışlar sonucunda 2010 yılı Aralık ayında aile yardımı ödeneği dahil en düşük memurun 1300 lira olan net maaşının 2011 yılı Ocak ayında 1454 liraya, Temmuz ayında ise 1532 liraya yükseleceğini bildirdi.
Ceza var. Tabii ki bunlar eğer ilgili kanunlara, ilgili mevzuata uygunsa geçerliliğini devam.